Herkese merhaba, ben bir kripto para ticaret analistiyim. Bugün sizlere staking madenciliğinin ne olduğunu anlatacağım. Staking madenciliği tokenlarınızı bir platforma kilitleyerek platformun bu varlıkları blok doğrulama ve üretiminde kullanmasıyla size otomatik olarak yüzde dokuz yüz elli ikiye varan yıllık getiri sağlamasıdır. Geleneksel madencilik yöntemlerine kıyasla staking madenciliği daha düşük maliyetli, çevre dostu ve daha istikrarlı getiriler sunar. Bu yöntem basit ve rahattır. Karmaşık işlemler yapmanıza gerek yoktur. Eğer staking madenciliğini henüz denemediyseniz bugün sizlere adım adım nasıl yapılacağını göstereceğim. Şimdi e, Sushi'nin resmi web sitesini ziyaret edelim. Bu önde gelen bir merkeziyetsiz borsa platformudur. Staking madenciliğinin mantığı oldukça basittir. Tokenlarınızı platforma kilitlersiniz ve platform bu tokenları ağın çalışmasını sürdürmek için kullanır. Böylece ödüller kazanırsınız. Bu sayede siz de istikrarlı getiriler elde edebilirsiniz. Platformun bağlantısını ve işlem adımlarını videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Şimdi merkeziyetsiz cüzdanınızı bağlayın. Doğru blok zincir ağına bağlı olduğunuzdan emin olun. Web sitesine bağlandıktan sonra Sushi'nin resmi sitesinde hangi tokenların stake edilebileceğini görebilirsiniz. Bu projede en çok ilgimi çeken şey ana para ve getirilerinizi istediğiniz zaman cüzdanınıza çekebilmenizdir. Bu nedenle fon güvenliği konusunda endişelenmenize gerek yok. Ayrıca yüzde dokuz yüz elli ikiye varan kar elde edebilirsiniz. Bu oldukça iyi bir getiri oranıdır. Örneğin on bin U S D T yatırım yaptığınızda günlük yaklaşık iki yüz altmış beş U S D T kazanabilirsiniz. Bu oldukça harika bir yatırım ve karmaşık işlemler yapmanıza gerek yok. Yeni başlayanlar için endişelenmenize gerek yok. Tüm süreç defalarca test edildi ve işlemler oldukça basit. Teknik bilginiz olmasa bile videodaki adımları takip ederek kolayca başlayabilirsiniz. Bu tokenlarımın mevcut piyasa değerine göre toplam değeri yaklaşık yirmi bin U S D T civarında. Bunların hepsini stake edeceğim. Böylece günlük yaklaşık beş yüz otuz U S D T pasif gelir elde edebilirim. Burada önce stake et butonuna tıklayalım. Ardından cüzdanımızda işlemi onaylayalım. Cüzdan işlemi onayladıktan sonra stake edilen toplam token miktarı bakiyemizde görünecektir. İşlem onaylandı. Stake havuzuna gönderdiğim token miktarını görebilirsiniz. Ayrıca istediğiniz zaman stake edilen tokenları iptal edebilirsiniz. Stake iptal et butonuna tıklayın. Tokenlar stake'ten çıkarılacak ve ana para ile getiriler hemen cüzdanınıza geri dönecektir. Tokenlarımın hepsini stake ettim. Tüm süreci size göstermek için yirmi dört saat sonra getirileri kontrol etmek üzere bekleyelim. Herkese merhaba. Benim için yirmi dört saat geçti. Ancak ekran başındaki sizler için sadece birkaç saniye oldu. Gördüğünüz gibi Bu yirmi dört saat içinde stake ettiğim tokenlar sayesinde miktar arttı. Mevcut piyasa fiyatına göre yaklaşık beş yüz kırk U S D T kazandım. Bu tür pasif gelir gerçekten harika. Daha da önemlisi bu güvence altındadır. Ana para ve getiriler istediğiniz zaman cüzdanınıza çekilebilir. Evet, staking madenciliğinin tam işlem süreci bu şekilde. Bu basit süreç sayesinde yüzde dokuz yüz elli ikiye varan pasif gelir elde edebilirsiniz. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Yatırım tavsiyesi değildir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.